Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çaya ya da kahvaltıya, dilerseniz de ana öğün olarak yanına bir kase çorbayla ikram edebileceğiniz sarımsak soslu nefis bir çörek tarifi hazırladım. Çöreğim yapımında önce hamurumu hazırlamakla başlayacağım. Yoğurma kabıma önce bir çay bardağı ılık sütümü alıyorum. Sonrasında yine aynı çay bardağı ölçümle ılık suyum var. Bir çay bardağı suyumu da ekledikten sonra bir yemek kaşığı instant kuru mayam, bir tatlı kaşığı da şekerimi ekledikten sonra şekerim ve mayam eriyinceye kadar önce bir kaşık yardımıyla bir karıştırıyorum. Sonrasında eleyip hazırladığım unumu da yavaş yavaş ekleyip hamurumu hazırlayacağım. Önce unumun bir miktarını ekliyorum. Şöyle üç su bardağı kadarını ekleyelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzum var. Tuzumu da ekliyorum. Sonrasında hamurum ağırlaşıncaya kadar kaşık yardımıyla bir karıştırıp toparlayacağım hamurumu. Hamurum ağırlaşmaya başladıktan sonra kalan unumu da ekleyip hamurumu elimle yoğurmaya devam ediyorum. Çöreğim için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Yumuşacık kıvamlı, ele hafif yapışan bir hamur olacak. Şöyle hamurumu pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yaklaşık üç dört dakika yoğurduktan sonra iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Zeytinyağımı da hamurumun üzerine ekleyip hamurumu yağ ile birlikte şöyle bir üç dört dakika tekrar yoğurmaya devam edeceğim. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüm yüz elli mililitre büyük bir çay bardağı, su bardağı ölçüm ise iki yüz mililitre klasik su bardaklarından. Çöreğim için kullandığım malzemelerimi ve ölçülerini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Eklediğim zeytinyağını da hamuruma tamamen yedirinceye kadar, hamurum pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yaklaşık bir dört beş dakika boyunca yoğuruyorum. Bakın böyle yumuşacık kıvamlı bir hamur oldu. Üzerini bir streç filmle kapatıp hamurumu ılık bir ortamda yaklaşık yarım saat kırk dakika boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu yaklaşık kırk dakika boyunca dinlendirdim, mayalandırdım. Şöyle bir hamur kartıyla da hamurumu bir toparlayıp havasını alıyorum. Sonrasında yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime hamurumu alacağım. Hamurumu tepsime aldıktan sonra şöyle yine üzerine bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ile birlikte hamurumu tepsimin büyüklüğünce açmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok fazla kalın bırakmayalım hamurumuzu. Ben bugünkü çöreğimi akşam yemeği için hazırlıyorum. Yanına da çorba hazırladım. Çorba ile birlikte ikram edebileceğiniz, dilerseniz de çaya ya da kahvaltıya hazırlayabileceğiniz nefis bir çörek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyip beğenirseniz de yorumlarda mutlaka geri dönüşlerinizi de bekliyor olacağım arkadaşlar. Hamurumu e, tepsimin büyüklüğünce açtıktan sonra şöyle üzerinde temiz bir bezle kapatacağım. Yaklaşık bir on on beş dakika boyunca çöreğimi mayalanmaya bırakacağım tepside.
Çöreğim tepside mayalanırken üzeri için sosunu da hazırlayalım. Şöyle bir karıştırma kabıma çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağımı alıyorum. Şöyle bir beş altı büyük diş sarımsaklarımı da rendeledim. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Bir tutam kadar da maydanoz kullandım. Maydanozlarımı da ince ince doğradım. Doğradığım maydanozlarımı da sosumun içine ekliyorum. Son olarak da yarım çay kaşığını çok doldurmadan çay kaşığı ucuyla tuzumu da ekleyip sosumu tamamen birbirine geçinceye kadar güzel bir karıştırıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğenirseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Sosumu da tamamen birbirine geçinceye kadar karıştırdıktan sonra artık sosumuz da hazır. Çöreğim de yaklaşık bir on beş dakikadır tepside mayalanmakta. Sonrasında bir kesici yardımıyla çöreğimi yaklaşık iki parmak genişliğinde şeritler şeklinde kesiyorum. Kanalımda e, bu çöreğim gibi yumuşacık, çok lezzetli çörek tarifleri de bulunmakta. Dilerseniz o tariflerime de bir göz atabilirsiniz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni e, nerelerden, hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız da yorumlarda belirtirseniz de çok memnun olurum arkadaşlar. Çöreğimi kestikten sonra e, üzerine hazırladığım sosumu da tamamını çöreğimin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sonrasında şöyle bir fırça yardımıyla da eklediğim sosu çöreğimin her yerine yayacağım. Bu arada fırınımda açtım, önceden ısınmakta. Mutlaka önceden ısıttığımız fırında pişirelim çöreğimizi. Sosumu da çöreğimin her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra şöyle kaşar peynirlerimi de ince şeritler şeklinde kesip doğradım, hazırladım. Onları da böyle çöreğimin kestiğim, dilimlediğim yerlerine yerleştiriyorum. Peynirlerimi de yerleştirdikten sonra çöreğimi fırında yaklaşık bir on dakika boyunca pişmeye bırakacağım. Çöreğimi önceden ısıttığım fırında yaklaşık bir on dakika boyunca böyle üzeri hafif kızarıp kaşar peynirlerim erinceye kadar fırında tuttum çöreğimi. Sonrasında yine rendelediğim kaşarlarımı da çöreğimin her yerine gelecek şekilde serpiyorum. Rendelediğim kaşar peynirlerini de çöreğimin her yerine gelecek şekilde serptikten sonra çöreğimi fırında tekrar bir beş altı dakika pişmeye bırakıyorum.
Sürenin sonunda çöreğim fırından çıktı. Nefis oldu arkadaşlar. Böyle her yeri nar gibi kızaran yumuşacık harika bir çörek. Çöreğimi toplamda bir on beş on altı dakika arasında pişirdim. Sizler de böyle kontrollü olarak çok fazla üzerini yakmadan pişirirsiniz. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel kızaran, içi asla hamur kalmayan, yumuşacık, nefis çörekler oluyor arkadaşlar. Hala da çok sıcacıklar. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyip beğenirseniz de yorumlarda mutlaka geri dönüşlerinizi de bekliyor olacağım. Bakar mısınız? İçi de çok güzel pişti. Ee, asla hamur kalmayan, böyle e, pofuduk pofuduk, yumuşacık, nefis bir çörek oluyor. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı sosla harika bir lezzet veriyor. Olur da bir gün sonra ya da eğer kalırsa çöreğiniz, tost makinesinde ısıtırsanız da e, o zaman da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sizler çöreğimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Videomu da buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.